Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir YouTube'dan arkadaşımız, kardeşimizle beraber bir V S atacağım. Çok mutluymuş, daha demin konuştuk kendisiyle. Allah çok iyi oynuyorum dedi de. Bakalım. İçimizden de geçebilir. Bu çocuklar hep aynı yaş civarında. Ha, geçti. Bir önceki videomdan bir şeyler kaldıydı da neyse onu söylemeyeyim. Onunla alakalı bir video daha çekerim ben. İnşallah içimizden geçmeye programlı değildir bu da. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler. Genellikle bu şekilde devam edeceğiz bakalım. Hadi bismillah. Aha bir dakika, Frozi'nin ismi neydi? Dur silahı bırakalım, ilk bir konuşmaya çalışalım bakalım ne olacak. Frozi, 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 oğlum ne bombası? Ha gel. Ha silah yanlış. Frozi. Frozi ismini almadım ben senin. Gel gel hele gel. Oo ben duyuyor mu? Frozi ismin neydi senin? Bana ufak bir sesini ismini şey yap hemen gideyim. Duyamıyorum. Benim tümüm açık değil. Yo tümü açık. Senin Allah sorry. Duymuyorum. Neyse devam ki. Ben gidiyorum. Ya da git. Tamam. Hadi şurada kendimi patlatayım da ben geleyim. Çık oradan çık. Hoppala hoppala. Burada kendini patlatma da bir şey oluyormuş. Sıfır. Çok tatlı. Al oradaki mermileri. Al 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 al. İsmini bağışlamadı. <laughs> İsmini bağışlasaydı bir şeyler derdik. Bakalım nerede bu uşak? Soldan geliyor da. Lan nereye ateş ediyorsun? Görmüş beni. Ama kendini konuşturuyor. Ve bu şimdi a, a böyle alkış yapacağım. Bakalım bakalım bakalım. Çocuklar çok tehlikeli yemin ediyorum yani. Ses filan bak. Kusura oynarsa yandık. Ah dürbünü açmasaydım iyiydi ya. Ah be. Gel, gel hele gel gel bırakın gelsin. Dur şimdi şuraya bir ayar çekeyim ufak çapta. Çocuk oğlum çok tehlikeli, her yerden çıkıyor. Gel hele. Baba sıktım oraya gitti. Lan. İsmini de bağışlamadın zaten. Sen koymak istemez misin başka? Geliyor, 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 geliyor.
O ne lan? Bu çocuğun M dördü niye fazla sıkıyor? Ayıp değil mi lan? Çocuk kırka doğru <laughs> gidiyor herhalde. Oğlum psikopata bak. Aa. Ha. Kolundan vururum adamı. Zınk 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 zınk. Bak şimdi buradan bir yerden gelmiş galiba. Solumda. <laughs> Ölüyordum Allah çarpsın. Canıma bak. Çocuk hepsinden tehlikeli çıktı. Ne yapacağız şimdi bunu? Adam boşuna çağırmıyormuş bizi. Nerede? Buralarda bir yerdesin ama. Lan. Evladım lütfen rica ediyorum. Rica ediyorum. Sonra millet meydan okuyup duruyor bize. Gel diyor gel. Oyuna geldik kimse yok. Bak buradan vuramıyorum ya. Kaçtım. Aha. Yine vurdum Allah'ıma. Çatır çatır. Lan arkadaşlarım. YouTube'dakiler, izleyenler. Bu sahneyi kesip short atmam da. Ben normalde çalışan biriyim. Ve eve gelmem biraz geç oluyor. Tamam mı? Ondan dolayı ah bir tane tık yaptı ama değiştirdim. Aman aman. Aa, çocuk çok seri dönüyor. Ha geç olduğu için ondan dolayı geç oluyor. Ve benim zaten sürem kısıtlı. Ben normal ama şu mouse'un da tıklamasının ayarı mı bitmiş, ne olmuş? <laughs> Yani geç oluyor. YouTube'a video çıkartmam lazım. El bombası geldi lan. Aa! Oğlum o çocuk da manyak, ben de manyağım. Mermi bitti be. Kaç tane mermi değiştirdik lan biz. O çocuk ayrı bir manyak. Benim tip, tiplerimi çok merak ediyorum. Nerede o?
Oğlum manyak, nereye bakıyorsun? Sat tat tat tat. Şu mouse'u alışıyoruz. üç beş üç beş daha. Bak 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 bak. Nereye sıkıyorsun? O ne oğlum, sen manyak mısın lan? Aa! Çok seri kardeş. Seri prime program. Oğlum. Bu da ben gibi ha. Durmak yok. Ulan. Çocuk çok seri çat yaptı. Aa, patlıcan gibi kaldık burada. Patlıcan ne lan? Tablet reisi o. Onu oğlum bir anda... Yaşlandım, gözler görmüyor benim. Ortada. Lan lan dürttüğüm. Ya burada senin değil. Normal sıradan. Bak psikopata bak. Yakın gel, yakın gel. Gel hele gel. Oğlum Allah Allah. Bu çocuklar iyi oynuyor. Alkış. Alkış benim abime. Bak bak bak. Obo. Çocuk delik teşvik etti ha burada zaten de. Lan ne yapıyorsun burada? Manyak ne yapıyorsun burada? Oo, ne yapıyorsun burada? Cevap veremiyor ki, kafayı sallıyor bir tek. Ağam da şimdi gelir, paşam da şimdi gelir. Eğlenir. Çatışıyoruz be. Gecenin körü olmuş. Yani gece çok gece değil. Bir te- Ha dur lan, bu kimdi ona? Lan. Bak bak. Silah değiştirme yok. Silah değiştirme yok evladım. Güzelim. Çocuklara işte anlatamıyorsun bu derdini. M dört diyor abi diyor, kaymasız diyor. Okey abisi. Çocuk bir sıkıntıya girdi. Bir şey demeye mi çalışıyor acaba ya? Bağlantı da kopmuş olabilir. Frozi. Bak diyorum bir şey oldu buna. Şş, aslanım.
Böyle bekleyeceğiz mi lan? Bağlantısının gittiğini nasıl görüyoruz? Göremiyoruz. Neyse ben yendim sayacağım ben bunu. Biz de böyle. Ah. Çıktı. Victory Plus. Ablam neler yapıyorsun ablam? Hop. Nem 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 video gitti. Kostwitch. Senle de oynayacağız. Şu Frozi'yi bir davet edeyim bakayım. Kusto Kick. Ha, Kotsu Kick. Ne? Oğlum bir durun. Hepinizi çağıracağım. Hepinizi çağıracağım. Abi. Dur evladım dur. Frozi gelmiyor. Frozi senin de ellerine sağlık. Şuradan sana senin profiline bir gireyim de. La girdirtmiyorlar adamlar ya. Lan oğlum bir durun lan. Hediye gönder abi. Sana sana şurada bir yerde gülüm olacaktı benim. Güldüm. Frozi kendine iyi bak. Ellerine sağlık. Çok iyi oynuyorsun. Kısa sürdü ama neyse bir tane daha çekeriz, sorun yok.